Duruşmada tutuksuz sanık Osman S. katılmazken maktul Ezgi Yiğit'in ailesi ve avukatları hazır bulundu. Gaziantep'te on iki Nisan iki bin yirmi iki tarihinde akşam saatlerinde Batıkent mevkinde gerçekleşen kazada Osman S. idaresindeki otomobil, skuterle evlerine dönerken ehliyetsiz sürücü on yedi yaşındaki Osman S. yönetimindeki otomobil yolun karşısına geçmeye çalışan iki arkadaşa çarpmıştı. on yedi yaşındaki lise son sınıf öğrencileri Ezgi Yiğit ve İrem Şimal Toprak'a çarpmış ve feci kazada iki arkadaştan Ezgi Yiğit hayatını kaybederken İrem Şimal Toprak ise yaralanmıştı. Kazada yaralanan İrem Şimal Toprak çağrılan ambulansla hastaneye kaldırıldı. Tedavi alınan yaralılardan Ezgi Yiğit doktorların tüm çabasına rağmen kurtarılamazken İrem Şimal Toprak ağır yaralanmıştı. Feci kazanın ardından ehliyetsiz olduğu belirlenen on yedi yaşındaki Osman S. gözaltına alınmış, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Lise öğrencisi Ezgi Yiğit'in ailesi sürücü Osman S'nin yirmi sekiz gün sonra serbest bırakılmasının ardından devam eden duruşma Gaziantep Çocuk Ağır Ceza Mahkemesi'nde devam etti. Mahkeme heyeti ailenin ve avukatlarının beyanları ile mevcut dosya dikkate alınarak güvenlik kamerası kayıtlarının tekrar incelenmesi ve kazada yaralanan mağdur İrem Şimal Toprak'ın gelecek duruşmada dinlenmesine karar vererek duruşmayı on iki Şubat tarihine erteledi.